Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yepyeni oya videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz hem de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olmuş olursunuz. Lütfen kanalıma abone olun ve bana destek olmayı unutmayın canlarım. Bugün elimde çok güzel bir huzurlu marka yazma var. Şöyle göstereyim. Mürdüm renkli, içindeki renkleri aldım geldim. Yazmamı iki zincirle tığladım, şöyle görüyorsunuz arkadaşlarım. Dileyen siz, bu yazmayı elinde olmasa bile bu modeli yapabilir. Çok güzel, çok kullanışlı bir müşterim istemişti. Ben de hem video çekiyorum hem de onun siparişine başlıyorum. Şöyle hemen başlayalım. Bu arada hem yazmamı hem de tığlamamı 22 numarayla yapıyorum arkadaşlar, oyamı. Şöyle hemen yeşilimi göstereyim. 434 altın başak yeşili benim favori yeşilim. Burada yazmamın içindeki aynı tonda mürdümüm var. Siz farklı renklerde de kullanabilirsiniz ama bu rengi çok seviyorum. Çizmeli 539 arkadaşlarım. Bunu da hemen kenara alıyoruz arkadaşlarım. Altın başağın altın sarısı var. Renk numarasını veremiyorum kaybettiğim için. Geçmiş videolardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen oyama geçmek istiyorum. Şöyle yazmamın kenarına topluyorum. Yazmamı nereden aldığımı söyleyemiyorum. Maalesef Eminönü'nden, İstanbul'dan toptan aldığım için internet satışı olmadığı için sadece böyle gösterebiliyorum arkadaşlar. Ben genelde Eminönü'nden alıyorum. Daha uygun oluyor. Hem sattığım için hem de oya çıkardığım için bu şekilde. Hemen oyamıza başlayalım. Dileyenler bu yazmalardan istiyorsanız Binnaz'ın örneklerinden Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi köşeden battık. Bir zincir çektim, bir örümcek. İlmek aldım. İki kutucuk bırakıp üçüncünün kenarına batarak şöyle başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Bir üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir çekip ilmek alıp arkadaşlar buraya tam 3 tane, 7 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Zincirle birlikte 1, 2, önceki sonraki 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde 7 tane ikili trabzan yaptım. Kenar zinciriyle birlikte 3 zincir çekmiştim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekip geri dönüyorum. Ters döndüğüm zaman şöyle kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzüne geri dönüyorum. Burada böyle bir sepet gibi bir şekil oluyor. Kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğne. 1, 2 sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir ve kapatıyorum. Böyle bir büyük bir yuva yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir ve kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 3 adet yapıp yuvamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Bu 3 yuvamız tamam. Şimdi buraya da yine bir sık iğne, 2 sık iğne, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğne yapıyoruz yine. Sonra bir zincir çekiyorum. Bir örümcek ve örümceğimizi şöyle 3 kutucuk bırakıp kapatıyoruz. Çünkü oyamız da olduğu için üçüncünün kenarından batıyorum. Bir zincir. Şöyle yan duran bir çimen oluyor. Yazmamızı bu çimen üzerine kuruyoruz. Şimdi bir tane de aynısından yapıyorum. Şöyle bir örümcek çektim, ilmek aldım. Şöyle iki kutucuk bırakıp ikincinin kenarından batıyorum. 1, 2 ve 3. Bir üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir çekip bu üçlü zincirde sayarak toplamda 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 zincirle 3 oldu bakın, 3, 4, önce 2 sonra 2, 5, 2 ve 2 6, 2 ve 2 7, toplamda 7 oldu arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum ve ters döndürüyorum. Başladığım noktaya batıyorum ve battığım yerden kapatıyorum. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Ön yüzüne dönüyorum. Şöyle yuvam sepet şeklinde oluyor. İçine girip kapatıyorum. Bir zincir, 2 sık iğne, 3 sık iğne, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip kapatıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip 3 tane yuvamızı yapıp kapatıyoruz. Sonra tekrar bu tarafına da bir sık iğne sayıyoruz. 2 sık iğne, 3, 4, 5 ve 6 adet sık iğne yapıyoruz. İki tarafı da eşit oluyor. Sonra ben bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Sonra bunu da 1, 2, 3, üçüncünün ortasından batıp kapatarak bir zincir çekiyorum ve şöyle hemen bakalım. Çimenimize hazır. Çimenimiz alt kısmı oyamızın hazır arkadaşlar. Eğer bu oyayı yapacaksanız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hem hızlı bitiyor hem güzel ilerliyor. Şöyle ben mürdüm rengini alayım. Zaten iki renkli oluyor. Hemen oyamıza başlıyoruz. Yazmam iki renkli olduğu için iki rengini de kullanacağım. Siz isterseniz bol renkli yazmaları da yapabilirsiniz. Şimdi 3 tane pirpirimiz var. Buradan girip şöyle kapatıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İlk yuvamıza 3 tane böyle pirpirik yapıyoruz, görüyorsunuz. Sonra araya bir zincir çekip direkt yandaki yuvaya atlayıp kapatıyorum. Bakın böyle. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 3 tane pirpirimi yaptım. Yine buraya da. Sonra yine bir zincir, 3. çiçeğimin 3. dalına atlıyorum. Şimdi 3 tane yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Evet, 2, 3, 4, 5 zincir ve kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıp bir zincir çekiyorum. Ve bunu şimdi koparacağız arkadaşlar. Makasımı hemen buluyorum ve koparıyoruz. Kopardıktan sonra hemen bakalım. Bakın çok güzel oldu. Hadi bunu yakalım. Yaktıktan sonra bir de diğer rengini yapalım arkadaşlar. Kalıp gibi ütü istemeyen harika bir oya modeli oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bakın. Şimdi biraz daha yakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi çiçeğim oldu. Çok da güzel oldu. Bakın şimdi bunu da altın sarısını yaptıktan sonra efsane duracak. İnanıyorum. Hadi başlayalım. Şimdi bunları da kenara aldık. Yine mürdümü aldım. Altın sarımı elime alıyorum. Şöyle batıyoruz. Ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başladığım noktaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine pirpirik yapıyorum. Şöyle çimenimize 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıyorum. Kapatarak 3 adet pirpirimi yapıyorum. Sonra bir zincir çekip kenara atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şöyle kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kenara kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kenardan kapatarak arada bir zincir çekiyorum ve şöyle yana batıyorum. Son yeşil çimenimize de 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şöyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatarak yine 3 pirpirik bir zincir, onu da sökülmesin diye arkadaşlar şimdi koparacağız. Bakın bu çiçekle pirpirikli çiçeğimiz de hazır. Şimdi bunları ben yine makasımı alarak yakıyorum. Yaktıktan sonra çakmağımı alıyorum elime. Şöyle bakın çok güzel oldu. Ve işte oyam, işte siparişim, işte müşterimin istediği bir oya arkadaşlar. Hem onu kırmıyoruz hem de yeni bir oyaya kanalımda yer vermiş oluyorum. Şöyle yazmamı açıyorum. Yazmamın güzelliği ve oyamın harikalığı. Yorum sizin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sahibi de beğenir arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve bu güzel oyaları kaçırmayın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.